Bora sen var ya tam neysin biliyor musun oğlum? Sen var ya ta
Orospu evladı seni. Namussuz, ispiyoncu orospu çocuğu. Ananın gözyaşını sikeyim. Burada hareket yapma, sikerim ırzını senin. Burası siyaset meydanı değil, Belçika insan hakları değil. Ama onu götünden sikerim oğlum. Amına koyduğumun çocuğu seni. Cibiliyetsiz orospu çocuğu. Siktir lan. Çık dışarı. Koyduğumun iblisi. Tipsiz orospu çocuğu. Ananla karşılıklı oturayım da ay çekirdeği yiyeyim. Amına koyduğumun gavatı seni. <laughs> Orospu evladı seni. on iki yaş kızlara ağlayan para isteyen orospu çocuğu.
Bora sen de baya baya şeymişsin yani.
Ananın leşini sikeyim senin orospu çocuğu. Ananı atla kaçırayım amına koyayım, böyle pelerin giyeyim Tarkan gibi. Ha? Senin var ya kulağını tırnak makasıyla keserim amına kodumun pezevengi.
Beyler babasına küfür etmeyin yoksa anasını siker ha. Bak.
Ananın gözyaşını sikeyim. Verdin mi ananı, verdin mi? Sana beş bin euro para vereyim. Buldun euronun kokusunu aldın değil mi? Amına koyayım beş bin euro. on, on iki milyar para yapar. Ye orospu çocuğu. Ye gırtlağını siktiğim.